Evet arkadaşlar, şimdi babaanneye geldim. Babaanneye geldim arkadaşlar, bakın. Babaanneye geldim. Kanala abone oldunuz değil mi? Umarım oldunuz. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Bakın apartman böyle göstereyim size.
Merhaba
Babaannem bu. Poyraz gelecek mi?
Hoş geldin. Gelecek.
Ha.
Birazdan gelir.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Böyle.
Tam çay geldi, geldi çay.
Ha. Ben de istiyorum.
Çaycı geldi bir tane daha.
Ha.
Çaycı çaycı. Canım benim. Kuzum.
Ha. Evet arkadaşlar, şu an hiç kimse yok. Poyraz Eymen yok. O yüzden şimdi hoca hoca burada başlıyor. Şimdi ne yapacağız mı? Şimdi bugün göstermediğim göstermediğim şeyleri göstereceğim mesela. Çaydanlığı bilirsiniz ama mis gibi bir çaydanlık. Evet arkadaşlar, video bu kadardı yani. Sadece apartmanı bir şey yapmak istedim size. Umarım umarım neyse boş ver. Abone ve like atmayı lütfen unutmayın. Tamam mı? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öptüm sizi. Bay bay.